Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dört Temmuz Pazartesi Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Elazığ'da dokuz koşulu bir programla sizlerleyiz tahminlerle. Evet, Bursa tahminleri de kanalımızda mevcut. Onu da seyretmek isterseniz şayet kanalımıza abone olup videoyu da beğenip hemen izleyebilirsiniz. Bursa tahminlerinde göreceksiniz orada son yayınlanan videolar bölümünde. Evet arkadaşlar, Bursa'da da dokuz koşu var, onu da söylemiş olalım. Orada da gayet güzel teklerle geçtik. Mümkün olduğunca cazip tercihler yapmaya çalıştık ve kuponu düşük bütçeli olabilecek şekilde de tutmaya çalıştık. Evet arkadaşlar, Elazığ tahminlerine geçeceğim fakat kanala abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım ve tabii ki dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonuna tıklayarak da destek verebilirler diyorum. Ve geçiyorum arkadaşlar tahminlere. beşi çeyrek geçe ilk koşu şart beş, dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak. on bir safkan start alıyor arkadaşlar. Bu koşu için benim favorim bir numara Bobo Berkcan olacak arkadaşlar. En son yirmi bir gün evvel kazanan isim. Bu koşuda da benim ilk tercihim olacak. Tek bırakmıyorum. Tabii kazanabilecek bir safkan. Kazanma ihtimali çok yüksek bir safkan ama öyle yüzde yüz de diyebileceğimiz bir durum yok. Burada iki numara Göbekli Tepe Ağası Ferit Yardımcı ile birlikte fırsat kollayacak olan en ciddi safkandır. Son yarış her ne kadar üçüncü kalmış olsa da bu yarışı kazanabilecek güce, kuvvete ve tabii ki potansiyele, en önemlisi de jokey tecrübesi de sahip durumda. Göbekli Tepe Ağası burada tercihlerimizde yer alabilir arkadaşlar. Bu şekilde bitirmeyeceğiz. Buraya beş numara Kocaoğlu'na da şans verebiliriz arkadaşlar bu yarışta ve yedi numara Yaramaz Salih'e de şans verebiliriz. Bu iki safkanla ilgili kanaati size bırakacağım. Yani isteyen buraya bir iki şeklinde geçsin, isteyen bir ikiye ilave olarak beş ve yediyi de yazsın diyorum arkadaşlar. Bu koşuda isteyen iki at, isteyen dört at şeklinde bir tercih yapıyoruz. Gördüğünüz gibi mümkün olduğunca her bütçenin oynayabileceği oyun vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunun için bize destekte bulunmak isterseniz katıl üyesi olup desteğinizi gösterebilir veya teşekkürler butonundan destek verebilirsiniz. Evet, ikinci koşuda meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak bir koşu. bir numara Gökbeniz ve iki numara Al Nasip arkadaşlar. Bizim buradaki e, öncelik vereceğimiz safkanlar Gökbeniz ve Al Nasip bizim buradaki önceliğimiz. Hemen ardından arkadaşlar beş numara Gılgamış, ee, yine son yarışı on dört gün evvel üçüncü gelen bir safkan olmasıyla birlikte dikkatimizi çekiyor. Ondan sonrasında arkadaşlar İsa Katar'la dokuz numara Küçük İnandım ve yedi numara Himala Aslan Necmi altında birlikte ilave edilebilecek isimler olarak yorumluyoruz. Hazar Bey'i de düşünenler olabilir belki burada. Ee, yani bu yarışta tabii ki neden olmasın, şans bulabilir. E, galibiyet şansı onun da var. Ee, ama geniş kuponlarda belki tercih edilebilir. Belki diyorum. E, bütçelere bağlı. Hani geniş kuponun da böyle birazcık daha fazla yazılan oluyor ya. Hani öyle bir oyun yaparsanız ancak olur. Buradaki tercihimiz şu şekilde arkadaşlar. bir iki. bir iki bir kere yazılıyor. Daha sonra beş numara. Ondan sonra arkadaşlar dokuz numara, yedi numara. En sona isteyen altıyı da yazsın şeklinde bırakıyorum.
Evet, yani on beş at olan bir yer için bence gayet iyi bir oyun yaptık. Hatta yazmadığımız yazılabilecek atlar da vardı. Mesela örneğin on beş numara Sebbak gibi bir safkan veya on iki numara Dilde Hanım gibi. Ki biz buna rağmen bir eleme yaptık. Bir şekilde azaltmaya çalıştık atları diyebilirim. Üçüncü koşu on dört handikap dişi dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar dokuz safkanlı bir yarış bizleri bekliyor burada. Bizim bu koşu için favorimiz on dört gün evvel koşup üçüncü olan bir safkan. Uçarımın kızı dört numara. Bu mesafede de etkili bir yirmi altı altmış altısı var. Son dönemdeki yarışı da formda gelmiş olmasıyla birlikte ben burada ilk tercih olarak yazdım bu ismi. Sonra arkadaşlar son yarışı kötü olsa da verdiği otuz üç günlük arayla, ki bence bu düzelmek için iyi bir ara. Ferit Yardımcı da biniyor. elli beş buçuk kiloda Esile Sultan beş numarada şans verilebilecek bir at. bir yirmi altı görmüş bir safkan olması itibariyle yine burada değerlendirmeye aldım. Bu şekilde iki at yaptık. Daha sonrasında arkadaşlar burada kuponu bölüyorum. İsteyen dört beş yapıp iki atla geçiyor. İsteyenler iki numara Ceyda Can'ın bu mesafede etkisiz olsa da yazılabilecek bir isim, iyi koşabilir. Çünkü son dönemde iyi yarışları var. iki numara Ceyda Can'ımı ilave edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar uzun arasına rağmen burada iyi bir koşu koşma ihtimali olan bir safkan Pelitli altı numarayı kuponlarda değerlendirmeye alabilirsiniz arkadaşlar diye düşünüyorum. Ee, bir de büyük sürpriz olabilir dokuz numara Zeytinyeli, ama bu safkanın form olarak pek de iyi olmadığını bildiğim için e, hadi birazcık e, şüpheyle yaklaşıyorum desem yeridir. Yani safkanın zaten sadece koşabileceği iki yarış kalmış. Bu yarışta geldi geldi gelmedi, artık e, işi son yarışı kalıyor e, kazanması için. Yani baktığımızda bir yirmi dört yirmi dokuz başka bir derecesi var başka pistte ama yani e, şu anda elli buçuk kiloda uygun durumda olmasına da rağmen son dönemde çok kötü e, performanslar sergilediği için bir üçüncülüğü var sadece. E, yarış hayatı da bitmeye çok yakın durumda olan bir safkan şu anda Zeytinyeli. Bakalım ne yapacak bu yarışta. Belki büyük sürpriz arayanlar kuponlarda bu ismi de düşünebilir, dokuz numara. Evet, dördüncü koşuya gelelim. on üç handikap üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı arkadaşlar. bir numara Raziye Tay, üç numara Oğlum Altay. Bir kere bu iki safkan burada baş atı olması gereken isimler. Ondan sonra beş numara Felhan Alp'i değerlendirmeye alıyoruz ve yedi numara Genç Kız'ı değerlendirmeye alıyoruz. Kimisi burada Özgür Fırtına'yı da tercih eder ama Özgür Fırtına son yarışındaki dokuzunculuğun ardından ben burada yazmayı uygun bulmadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani tabi yazılabilir, tabi denenebilir, bir şey diyemem. Belki cazip de olacaktır hatta sizin için tercih edip aa geldi mi işte güzel geldi falan diyeceğimiz. Tecrübeli bir jokey Necmi Altın var üstünde zaten. Ama yani şöyle bir baktığımızda ben birazcık daha şansının az olduğunu görüyorum. Ee, yani burada özellikle oğlum Altay daha iyi durumda e, gelen bir isim. Yine e, tabii ki burada e, ya şöyle bir faktör de var. Yarış kazandıktan sonraki koşu olması itibariyle geri gelmesi açısından değerlendirebiliriz belki ama Ya geniş kuponlarda belki yer verebilirsiniz Özgür Fırtına'ya veya başka bir safkana hani istiyorsanız ama ben burada yani bir numara, üç numara e, özellikle bu iki at üzerinde ve daha sonra beş ve yedi şeklinde bir oyun yapılabileceğini düşündüm. Bu dört atla e, geçebiliriz diye düşündüm ama olası bir e, isteğiniz varsa bu yönde dört numara Özgür Fırtına'yı veya belki Çeçen Çeçen'i da yine burada arkadaşlar yazabilirsiniz. Böyle tercihlerde de bulunabilirsiniz. Beşinci koşuya geldim. Meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar Ben Hadır iki numara ve beş numara Fırtına İbiş arasında bir mücadele bekliyorum ben burada. Tabi on beş tane safkanın olacağı bir yarış ama yani beş numara Fırtına İbiş burada tek bırakılabilir ya da Ben Hadır'la ikisi bir arada yazıp iki atla geçebilirsiniz. Burada bu kadar fazla at olmasına rağmen ben çok da fazla galibiyet şansı yüksek at olduğunu düşünmüyorum. İki at yapmışken dört ata kadar çıkayım diyen varsa Hesra Hanım on beş numara ve bir numara Baba Fadıl'ı da ilave edebilirsiniz. Önceliğimiz beş numara, isteyen tek atabilir. Yoksa iki numara hemen ardından bir ve on beşte ilave edip dört ata kadar çıkabilirsiniz. Evet, geldik altıncı koşuya. Açık üç üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda start alacak on dört adet safkan bulunmakta. Evet, e, mesafenin kısa olduğunu da tekrardan hatırlatayım. Yani bin beş yüz metrede bir yarış olacak bu yarış. E, benim bu koşuda bir favorim var arkadaşlar. Bu mesafeyi de iyi koşan bir safkan. Yıldız Han on üç numara, verdiği arası yetmiş iki gün ara uzun ara olmasına rağmen ben burada bu işi bitireceğini düşünüyorum. E, Ferit Yardımcı ile birlikte start alan on üç numara Yıldız Han bu yarışı kazanacaktır. üç farklı ekürü de var bu yarışta baktığımızda, onların da tabii stratejileri yarışın kaderini belirleyebilir ama ben burada Yıldız Han kazanır diyorum. yetmiş iki gün arasına rağmen bu mesafede de çok etkili bir safkan. İyi hazırlandığını biliyorum. on üç numara Yıldız Han yüksek ihtimal bu yarışı kazanır. E, nefes problemi yaşamadığı takdirde bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum. on üç numara Yıldız Han tek bende burada. yedinci koşu on dört handikap dişi üç çıkar İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak arkadaşlar. Bir hafta evvel koşup ikinci olan Last for Life üç numaralı safkanla başlıyorum. Daha sonrasında dört numara Siestra Ferit Yardımcı ile start alacak olan safkan bir süredir istediği formunda değil ama bu yarış şu an çok uygun bir grupta start aldığı için şansı var. Bu ismi burada değerlendiriyorum. Ondan sonra arkadaşlar burada at yazacak olan arkadaşlarımız için ekstra ilavelerimiz devam ediyor. iki numara Prize Girl ve beş numara Rose Peacer'ı ve altı numara Thunder Woman'ı yazılabilir at olarak görüyoruz. beş ata kadar çıkabilirsiniz. üç dört favorilerimiz, daha sonrasında iki beş altı şeklinde devam edebilirsiniz. sekizinci koşu şart iki dört yukarı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı on dört gün evvel koştu kazandı. bir numara Aslı Nuray ile başlıyorum. Daha sonra arkadaşlar burada e, Hızlıysan Yakala üç numara, E, Nefesimsin Sen dört numara, Özerdinç beş numara şeklinde ilavelerimi yapıyorum. Son bir at olarak buraya yazabileceğimiz iki tane daha safkan var. Hani son bir at diyorum ama yani son düzeyde yazacağımız iki at olarak hani değerlendirelim. beş numara Özerdinç'in ardından burada arkadaşlar yedi numara Çarık Ağası ve tabii ki dokuz numara Ozgan bu yarışta arkadaşlar tercihlerimize ilave edebileceğimiz isimler olarak gözüküyorlar.
Tabii fazla at var ama gözünüzü korkutmasın. on altı at var. Biz mümkün olduğunca az geçmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi dört beş atla geçmeye çalışıyoruz. Bunun için de bize desteklerinizi esirgemeyin diyorum. Tekrar katıl üyesi değilsek katıl üyesi olalım. Teşekkürler butonundan destek verelim. Abone olalım. Videoyu beğenelim diyorum. dokuzuncu koşu meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar. on dört gün evvel koştu, dördüncü oldu. üç numara Dilşat Bey bu yarışta en büyük beklentimin olduğu safkan diyebilirim. Ve tabii ki on dört gün evvel yine ikinci olan safkan Necmi Altın'la Serhan Batur on numara burada haklı durumda yazılması gereken bir isim olacağını düşünüyorum. on beş safkanın start aldığı bir yarış. Bu iki atın favori olduğunu belirtiyorum ama başka isimler de var size önereceğim. Sürpriz olarak e, yine belirtmem gereken isimler var. O safkanları da söyleyeceğim. Bunu bir kenara bir not alın öncelikle üç ve onu. Daha sonrasında arkadaşlar size bu yarış için vereceğim sürprizleri şöyle belirteyim. iki numara Boztepe Boz. Bu ata dikkat, sürpriz yapabilir. sekiz numara Kral Levi. Bu ata dikkat, sürpriz yapabilir. Ve arkadaşlar burada e, son sürpriz adayımızı da e, açıklıyorum sizlere. on üç numara Prenses Tuana. Bu attan da sürpriz görebiliriz arkadaşlar. üç tane sürpriz, iki tane esas beklediğim isimle birlikte toplam beş tane atlı arkadaşlar geçmeyi planlıyorum. on beş at var. Yine mümkün olduğunca az tutmaya çalıştık gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Siz de diğer videomu izleyebilirsiniz. Bursa tahminleri de yayındadır arkadaşlar. Onu seyredebilirsiniz diyorum. Kanala abone değilsek lütfen abone olalım. Videoyu beğenelim, destek verelim. Ve tabii ki katıl üyesi olarak teşekkürler butonundan da destek olarak destek vermeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Bizim kanalımıza her zaman için tam destek vermeyi unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.